Of be, sevdiğim kız benim çok babasını sattı. Bir daha sevgili bulmazsam ben gittim. Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun diyorum sana. <gasps> Sanırım aşkım. Ne? Bu çok güzel. Pardon pardon. Ama bu çok yakışıklı bana. Ay ben toplarım ya. Sorun etmeyin. Ay ben ona aşık oldum. Çok güzeldi. Sanırım aşık oldum yine. Ona evlenme teklif edeceğim. Ay ama çok heyecanlandım. Bunu ben çok sade olacak ama bu. Ha? Yok bir şey, yok yok. <laughs> Benimle evlenir misin? Ne? Tabii ki de. Tabii ki de evlenirim seninle. Ay teşekkür ederim. Bir şey değil hanımefendi. Hadi gidelim. Ay şeylerim mi var? Çikolataya bayılırım. Ben seni çok seviyorum, ben de seni. Çıkalım mı sevgilim? Tabii ki de.